Değerli kardeşlerim, hiç kimse Allah'ım bana acı ver, ben acı çekmek istiyorum demez. Doğru da değil zaten. Ama acılar hayatın tabiatındandır. Olmazsa olmazlarındandır. Bu hayat böyle bir hayat. Biliyorsunuz doğumlar acıyla olur. Değil mi? Doğum güzel bir şey. Ortaya bir şey geliyor. İnsanlar seviniyor. Ama acıyla oluyor bu işler. Yine bir bilgenin dediği gibi dinler ve devrimler acılarla doğar, coşkularla doğar ama konforla, rahatlıkla çürür gider diyor. Bugün ben sizlere Uhud Savaşı'nda müminlerin çekmiş olduğu acı ile günümüzde yaşadığımız acıları bir araya getirip oradan bir şeyler söylemeye çalışacağım. <clears throat> Hemen Ali İmran Suresinin 140. ayetinden itibaren okumaya başlıyorum. Şimdi bu ayetler <clears throat> Uhud Savaşı ile alakalı olduğu için önce bir ön bilgi vereyim, sonra okuyayım, daha manidar olsun. Müminleri Mekke'de rahat bırakmadılar. Yok etmeye kalktılar. Allah hicret emrini verdi. 622 yılında hicret ettiler. Medine'de Müslümanlar çoğalmaya başladı. Fakat Mekkeliler baktı ki Müslümanlar yok etmek istediğimiz şey orada yeşeriyor. Hemen toparlandılar. 2 yıl sonra 624 yılında Bedir'e geldiler ve bir Bedir Savaşı oldu. Allah müminlere yardım etti ve büyük bir zafer lütfetti müminlere. Ve bu acıyla geride kalan müşrikler geri döndüler. Ama bu acıyla yaşıyorlardı. Bir yıl sonra bir daha toparlandılar. Bu defa 3000 kişiyle geldiler Uhud'a ve müminler 1000 kişiydi başlangıçta. Münafıklardan 300 kişi kadar bir bahaneyle ayrıldılar. 700 kişi kaldı müminler ve savaş başladı. Yine Rabbimizin yardımıyla.
Allah büyük bir zafer lütfetti. Öncesi böyle. Ama bir parantez açmak istiyorum. Peygamberimiz Aleyhisselam o 50 kadar okçuya demişti ki, sizin yeriniz şurası, şu tepe, Ayneyn tepesi. Burada duracaksınız. İkinci bir emre kadar zaferi elde etsek bile asla buradan ayrılmayacaksınız denilmişti. Ve savaş başladı. Rabbimiz hakikaten vaadinde durdu ve zaferi verdi müminlere. Ve o tepede oturan okçular bir baktılar ki iş bitti. Düşman kaçıyor. Burada durmamızın bir anlamı yok. Ama gözlerine ne takıldı biliyor musunuz? Düşmanın geride bıraktığı o dünyalıklar, o ganimetler böyle onları heyecanlandırıverdi. Hemen aralarında tartışmaya başladılar. Ya işte artık durmanın bir anlamı yok, savaş bitti. Hatta birilerinin içerisinde dünyalık duygular depreşmeye başladı ve onlar dediler ki eğer burada fazla kalırsak elimize bir şey geçmez. Avucumuzu yalarız. Dünyalık düşündüler. Bir kısmı da dedi ki ya yo yo hayır, Resulullah demedi mi zaferi elde etseniz bile ikinci bir emre kadar asla ayrılmayacaksınız. Başladılar tartışmaya. Verilen emri tartışmaya başladılar. Ama önce bir kısmı ne olmuştu? Dünyalıklar sebebiyle gevşemeye başlamıştı. Tartıştılar. Ve sonuçta o tepeyi terk ettiler. Emre isyan dediğimiz bir davranış gerçekleşti ve iş o dakikadan sonra ne oldu? Dönüverdi. Halid bin Velid o gün müşriklerin komutanı, bir baktı ki orada bir boşluk oluştu. Kaçarken tekrar dönüverdi. Arkadan bir can pazarı başladı. Can pazarı. Ve Allah'ın müminlerin avucuna koyduğu zaferi bu şekilde müminler kaybettiler. Çok büyük bir acı yaşamaya başladılar. Ben bu takdimden sonra gerisini ayetlerle okumak istiyorum. Bak Rabbimiz nasıl bir resim ortaya koyuyor.
وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللّٰهُ وَعْدَهُ. Yemin olsun ki Allah vaadinde durdu. Evet ya Rabbim, sen söz vermiştin, sözünde durdun. Müminlere zafer verdin. İz tehussunehum biizni. Ey müminler, siz Allah'ın izniyle biçiyordunuz. O düşmanlarınızı var ya, tırpanlıyordunuz, biçiyordunuz. Hatta ize feşiltüm. Ne zaman ki gözleriniz, ben genişleterek veriyorum manayı, o düşmanın bıraktığı ganimetlere takıldı, o dünyalıklara, siz gevşemeye başladınız. Erimeye başladınız. Yüzünüz, kalbiniz ahiretten dünyaya dönmeye başladı. En azından bir kısmınızın. Kardeşlerim, dünya ile karşılaştığında, dünya önüne serildiğinde dünyanın kendisini gevşetmediği bana kaç tane adam gösterebilirsiniz? Hı? Kaç tane Müslüman gösterebilirsiniz gevşetmediği? Ya ve tenaza'tum fil emr. O verilen emri aranızda tartışmaya açtınız. Çekiştiniz birbirinizle. Kiminiz burada kalalım diyordunuz, kiminiz hayır savaş bitti hadi ganimetlere gidelim diyordunuz. Ve aseytum min ba'di ma erakum ma tuhibbun. O sevdiğiniz o zafer dediğimiz şeyi, çok arzuladığınız şeyi Allah size gösterdikten sonra siz isyan ettiniz. İsyan, verilen emri tartışmaya açtınız ve karşı geldiniz. Olmanız gereken yeri terk ettiniz. Terk ettiniz. İşte o an minküm men yuridud dünya. Sizden bir kısmı vardı ki dünyayı istiyordu. Yüzü dünyaya dönmüştü. Az önce dedim ya, mal, mülk, para, dünyalık karşımıza bir böyle avuçlarımıza bir konuluversin bakalım. Erimeyen, yumuşamayan geriye kaç kişi kalır? Ya dün derken işte yakın tarihi düşünün. Biz Müslümanlar özellikle İslam'ı dava edinip koşarken, koştururken işte şöyle diyorduk değil mi? Ya çok paramız olsa aslında var ya, Müslüman güçlü olmalı. Çok parası olmalı ki İslam yolunda harcamalı, daha çok hizmet etmeliyiz diyenlerimiz parayı görünce ne yaptılar? Dünyayı görünce yumuşadılar. Aynen, aynen buradaki gibi. Tamam. Yumuşadılar. Yüzlerin ve kalplerini dünyaya döndüler.
Dava neymiş? Dava Allah'tan nereye kaydı? Buraya kaydı. Bu hayata kaydı. O yüzden minküm men yuridu dünya, sizden kimi var ki dünyayı istiyordu ama her şeye rağmen ve minküm men yuridul ahire, sizden kimi de var ki her şeye rağmen o ahiret demeye devam ediyordu. O verdiği sözde duruyordu onlar. Sayıları az da olsa. Şimdi Uhud Savaşı bu sebepten dolayı ne oldu? Kaybedildi. Allah müminlerin ellerine verdiği zaferi elleriyle işledikleri yüzünden müminlerin tekrar geri aldı. Aldı. Bir acı yaşamaya başladık. Şimdi devam ediyorum. Ali İmran 140. İn yemseskum garhun, eğer size bir acı dokunduysa o Uhud Savaşı'nda, evet ciddi acılar yaşadınız. Hatta arkanıza bakmadan kaçıyordunuz. Ayetlerde böyle geçiyordu. Ya arkanıza bakmadan dağa doğru kaçıyordunuz siz. Bu arada Muhammed de öldü. Sesleri, öldürüldü sesleri işin tuzu biberi oluyordu. Herkes can derdine düşmüştü. Bakın çok kısa bir süre içerisinde nereden nereye? Evet, in yemseskum garhun, size bir acı dokundu. Fakat messel gavme garhun mislü, ama daha önce de onlara bir acı dokunmuştu. Bir yıl önce Bedir'de siz ne yapmıştınız? O müşriklere acı tattırmıştınız. Aynı acıyı bugün siz tadıyorsunuz Uhud Savaşı'nda. Niye Allah böyle yapıyor? Aslında ellerimizle işlediklerimizden dolayı o şeyi unutmayalım. Yani Allah bize acı çektirmekten zevk alıyor. Öyle bir şey yok. Ellerinizle işlediklerinizden dolayı. Burayı unutmayacağız. Allah niye böyle yaptı? Ve tilkel eyyamu nudaviluha beynen nasi. İnsanlar arasında biz günleri böyle tedavül ettiriyoruz. Günleri tedavüle çıkardık, döndürüp dolaştırıyoruz. Dün gün sizin lehinizeydi ey müminler ama bugün aleyhinize. Güncelleyeyim burayı. Dün dünya peşinde diyelim ki koşturuyordunuz. Dünyayla tanışmıştınız. İslam'ı bırakmıştınız. Dünya tatlıydı ama bugün ele geçirdikleriniz ne oldu? Ellerinizden gitti. Mülkün sahibi Allah'mış meğer ki yani. O Allah'ı bırakarak topladıklarımızı ne yaptı Allah? Aldı. Aldı. Acı çekiyoruz yani.
Neden Allah günleri böyle kah lehimize, kah aleyhimize döndürüp duruyor? Sebep şu. وَلِيَعْلَمَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا, iman edenleri ortaya çıkartmak için. Yani gerçekten iman edenleri. Çünkü yaşadığımız coğrafyayı düşünün. İstisnalar hariç herkes ben de müminim diyor, değil mi? Ben de Müslümanım diyor. Ama gerçekten kim mümin, Müslüman, kim değil vallahi bilmiyoruz. Sadece Allah biliyor. Allah olayları, günleri aramızda evirip çeviriyor ki وَلِيَعْلَمَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا, Allah'ın bildiği ama bizim bilmediğimiz gerçekten iman edenler ortaya çıksın. Ve يَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ, ve Allah sizlerden şahitler edinsin. Şahitler, hakka şahitlik yapan kimseler. Yani her türlü şartlarda, iyi günde kötü günde hiç önemli değil. Her türlü pozisyonda Allah'a sımsıkı sarılıp Allah'ı bırakmayan, Allah'ı satmayan, Allah davasını başka davalarla, başka şeylerle değişmeyenleri ortaya çıkartmak. Gerçek şahitler edinmek için. Bir de evet. Ve yettehize minkum şühedâ, evet, gerçek şahitler edinmek için Allah günlere döndürüp dolaştırıyor. Vallahu la yuhibbuz zalimun. Allah zalimleri sevmiyor. Evet, sevmez. Bir de günleri niçin döndürüp dolaştırıyor? Şu ayet özellikle ve liyumahhisallahu lezine amenu, iman edenleri, inananları arındırmak için, temizlemek için. Mehasa, bir şeyi ayıp ve kusurlarından arıtmak, temizlemek, altını diğerlerinden ayırmak anlamına geliyor. Yani dedim ya, herkes iman ettim diyor. Ama tamam, ne kadar mümin olmaya çalışırsak çalışalım, İlla ki her birimizin içinde, kıyısında, köşesinde, orasında, burasında bir takım ne var? Kirler var, tortular var, başkalarının bilmediği, sadece benim bildiğim ve Allah'ın bildiği bazı içimde nelerim var? Kirlerim var. Allah olayları yaratıyor ki o içimdeki kirlerimi ne yapmak istiyor? Arıtmak istiyor. Evet. Ve liyumahhisallahu lezine amenu. İman edenleri Allah temizlemek, arıtmak istiyor. Bu kirle, bu kusurlarla, bu kırık çıkıklarla diğer hayata geçirmek istemiyor Allah. Rahmet etmek istiyor yani.
Ve yemhakal kafirin, kafirlere de imha etmek istiyor. Kafirler de kafirliklerinin acısını daha buradayken tatmaya başlasın. Allah bunu istiyor. Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemme ya'lemillahu ellezine cahedu minkum ve ya'lemes sabirin. Siz zannediyor musunuz ki Allah cihad edenlerle sabredenleri, iyilerle kötüleri, kirli olanlarla temiz olanları ortaya çıkartmadan cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Dedi Allah. Zaten Ankebut suresinde hemen ilk ayette "Ehasiben nasu en yutraku en yekulu amennâ ve hum la yuftenûn." İnsanlar iman ettik dedikten sonra bir takım testlerden, denemelerden geçirilmeden bırakılacaklarını mı zannediyorlar? Hayır. Acıların böyle bir insanları eleme, iyiyi kötüyü ayırt etme ve iyilerin içerisindeki bir takım kirleri de ortaya çıkartıp onları temizleme gibi bir güzel tarafı var değerli kardeşlerim. Ve hutbemin evet yavaş yavaş sonlarına geliyorum. Şimdi bir acı hani yaşıyoruz dedim. Yaşadığımız süreci anlamaya çalışıyoruz. Acıları rahmete dönüştürmek, lehimize dönüştürmek, tekrar kendimizi gözden geçirmek suretiyle tabii bu elimizde. Elimizde. Burada ben sizlere bir fıkra anlatmak istiyorum. Fıkranın bir tarafı biraz kaba. O yüzden şimdiden özür diliyorum. Bildiğiniz bir fıkra ama oradan bir yere varacağım tabii de. Bir ağa ile bir kölesi varmış. Bir gün ağa kölesine diyor ki, affedersiniz, yerdeki pisliği göstererek diyor ki, eğer bu pisliği yersen sen ağa ben köle olacağım, söz. Ya affedersin, pislik yenir mi? Ama kölelik de çekilmez yani. Vallahi canını dişine takıyor köle, bir şekilde yiyor. Ağa şaşkın. Niye? Ağalık gitti. Yetmediği gibi bir de eski kölesi ağa oldu, kendisi onun kölesi oldu. Tabii seviniyor. Yeni ağa. Fakat bu arada affedersiniz o pisliği yemenin şeyi de var. Bir acısı da var. Aradan bir süre geçiyor. Diyelim ki 2 ay geçti. Bir gün Yerde bir pislik görüyor. Diyor ki o yeni ağa, diyor ki kölesine gel bakalım gel. Bunu yersen tekrar sen ağa ben köle olacağım. Zaten o fırsatı bekliyor tabii. Bir türlü köleliği yediremiyor. Yıllarca ağalık yapmış hani. Canını dişine takıp affedersiniz yiyor o pisliği. Tekrar başa dönüyorlar. Eskiden olduğu gibi, 2 ay öncesinde olduğu gibi yine o ağa, o köle. Şimdi köle diyor ki, ağam diyor, ya düşünüyorum da diyor, 2 ay önce de sen ağaydın ben köleydim. Bakıyorum şimdi de sen ağasın ben köleyim. Peki diyor, düşünüyorum da biz bu pisliği niye yedik? Bak hiçbir şey değişmedi ama ikimiz de bunu yedik yani. Buradan şuraya atlayacağım. Kardeşlerim bakın. Eğer acıları iyi yönetirsek, acı süreçleri iyi yönetirsek, yemin ediyorum rahmete dönüştürürüz, lehimize dönüştürürüz. Yoksa bu acılardan önceki halimizle sonraki halimiz arasında hiçbir şey değişmeyecekse biz bu acıları niye çektik? Tamam, niye çektik? Böyle bir ders çıkartalım. Çok önemli, manidar bir süreçten geçiyoruz. Bizler olayın fizik tarafıyla değil, mana tarafıyla ilgileniyoruz. İnşallah bu acılar bizim yüzümüzün ve kalbimizin daha güzel bir şekilde Allah'a, ahirete çevrilmesine vesile olacak. Ve çok sevdiğimiz maalesef inşallah bu dünyaya karşı bir soğumaya vesile olacak. Olsun yani. Olsun. Dedim ya, yani dünün İslam'a hizmet edenleri parayı, ganimeti, bilmem şunu bunu görünce feşiltüm diyor. Siz gevşediniz diyor. Yumuşadınız diyor. Dünya sizi yumuşattı. Şimdi bir araba alırız mesela, araba çok hoşumuza gider. O arabayla yatar, arabayla kalkarız böyle. Bütün kafamızı, kalbimizi, günlük hayatımızı meşgul eder. O kadar severiz ki. Fakat bir müddet sonra bir iki arıza vermeye başlar. Gider yaptırırız, geliriz. Bir tarafını vururuz arabanın. Birkaç gün sonra bir iki arıza daha derken ne deriz? Ya ben bu arabadan soğudum ya. Vallahi ben bu arabadan soğudum.
Şimdi bak. Ve hatta satarız belki. Elimizden çıkarız satarız değil mi? Biz bu dünyaya çok ısınmıştık. Biraz soğumamız gerekiyordu. İnşallah çektiğimiz acılar hayata karşı olması gereken mesafeyi oluşturur. Bizde bir soğukluk oluşturur ve yüzümüzü, kalbimizi olması gereken tarafa döneriz. Rabbim bizleri böyle ders alan kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.